Artık penaltı vuruşları tabii son sözü söyleyecekti futbolcular.
Şimdi tabii takım becerisi bu.
Beşiktaş güldü.
Penaltı da futbolun içindeki bir şey. Beşiktaş daha iyi hazırlanmış, daha iyi oyunculara kullandırdı penaltıyı. Ve çok ihtiyacı olan kupayı kazandı. Bir yerde UEFA kupalarına katılması Beşiktaş'ın Avrupa'da olması demek. Bu da tabii Türkiye'nin puan alması demek, puanlar alması demek, daha yukarıyı Beşiktaş'la birlikte görmesi demek. Ama Büyükşehir Belediye inanılmaz mücadele etti. Kendilerini kutluyorum. Hocalarını Abdullah Avcı'yı cani gönülden kutluyorum. Oyunun büyük bir bölümünde çok iyi oynadılar. Ama futbol bu. Uzatmanın bir 15 dakikasında Beşiktaş çok daha etkili oldu. Oyunu farklı lehine çevirebilirdi. Her iki takımı da kutluyorum. Çok iyi mücadele oldu. Penaltılarda renk kattı oyuna. Şampiyon takımı kutluyoruz. İBB'yi de şampiyon olmuş gibi görüyorum ben. Onları da canı gönülden kutluyorum.
Evet, gerçekten ligimize de ayrı renk kattılar. Kupaya da ayrı renk kattılar. İstanbul Büyükşehir Belediyespor belki finalde kaybetmiş olabilir ama ligin çok renkli takımlarından biriydi. Taraflı tarafsız herkesin takdirini toplayan bir ekipti. Ve böylece sevgili seyirciler, siyah beyazlar Tayfur Havutçu yönetiminde. İşte Tayfur Havutçu Guti ile paylaşıyor sevincini ve böylece siyah beyazlar aslında çok eleştirildikleri bir sezonda bir hayli gergin geçen bir dönemin sonunda Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak taraftarına da aslında bir hediye veriyor. Sayın Aybaba'nın da az önce söylediği gibi Avrupa kupalarında ülkemizi temsil etmenin yolu açılıyor. Sahaya giren bir taraftar var. Hemen güvenlik görevlileri müdahale ettiler. Onu dışarıya doğru götürüyorlar şu anda. Zor bir maçtı. Ama TRT ekranlarında keyifli, genel anlamda çok keyifli, çok zorlu bir finali sizlere sunmanın da havasını yaşadık. İşte Beşiktaş taraftarı ne kadar sevinseler az. Takımlarıyla zaman zaman sezon içinde ligde sıkıntı yaşadılar belki aldıkları sonuçlarla ama sadece Türkiye'de değil, yaptığı transferlerle Avrupa'da da dünyada da kendinden bahsettiren Beşiktaş, Türkiye'nin en değerli kupalarından birini, Ziraat Türkiye Kupası'nı bu sezon müzesine götürüyor.
Biraz sonra kupa törenine geçeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül iki takım futbolcularına madalyalarını verecek. Kupayı kazanan Beşiktaş'a kupasını verecek ve kupa seremonisinin ardından da iki takımın oyuncularının, teknik adamlarının sıcağı sıcağına görüşlerini, düşüncelerini de yine canlı yayında aktaracağız. Biraz sonra finalin ardından bölümünde Erdoğan Arıkan sizlerle birlikte olacak. Bunu da belirteyim. Kupa töreni için hazırlıklar yapılıyor şu anda. Evet, Yunus Yıldırım ve yardımcılarıyla dördüncü hakem onlar şiltlerini alacaklar. İşte Beşiktaşlı futbolcuların büyük sevinci, mutluluğu değerli seyirciler. Kolay değil gerçekten. Zorlu bir Oğuzhan kaleci. Bir taraftan futbolcular madalyalarını alırken Büyükşehir Belediyespor oyuncular, Beşiktaşlı futbolcular da taraftarıyla bu büyük mutluluğu paylaşıyor. Marcinkus bugün o da oynayamadı. İbrahim Akın eski bir Beşiktaşlı, Büyükşehir Belediyespor'un önemli kozlarından biriydi. Evet, siyah beyazlı oyuncuların hak ettiği büyük sevinç, büyük mutluluk doyasıya yaşıyorlar. Tribünde de taraftarıyla bu büyük mutluluğu paylaşıyor.
Evet, Beşiktaşlı futbol severler. Şimdi anons ediliyor. Takımları şeref tribününe yönelecekler. Madalyalarını alacaklar ve kupayı, hak ettikleri kupayı havaya kaldıracaklar. Yıldırım Demirören'in, Başkan Yıldırım Demirören'in de Süleyman Seba ile birlikte tarihte en çok Türkiye Kupası kazanan başkan unvanını Sayın Seba ile birlikte paylaşacağını da bundan sonra belirtelim. 2004 yılından bu yana başkanlık görevini yürüten Yıldırım Demirören yönetiminde Beşiktaş dördüncü kez bu süreçte sevinç yaşadı, büyük mutluluğu yaşadı. Süleyman Seba döneminde de yine 4 kez kupayı müzesine götürmüştü Beşiktaş. Başta Tayfur Havutçu, teknik kadro Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül tarafından tebrik ediliyor. Birçok ismin büyük katkısı oldu sevgili seyirciler. Ve taraftarların arasından Beşiktaşlı futbolcular da şeref tribününe doğru böyle yöneliyor. Taraftarlar tabii ki stadı terk etmedi. Büyükşehir Belediyesporlu taraftarların bir bölümünün de yine stadı terk etmediğini görüyorum. Takımın arkasındaki en büyük itici güçlerden biri kuşku yok ki taraftar. Takımına müthiş desteğiyle her zaman adından fazlasıyla söz ettiren Beşiktaş taraftarı Kayseri'de Kadir Has Stadı'nda kupanın havaya kalkmasını bekliyor. 18 kişilik kadroda yer almayan Atınç gibi geleceğin yıldız adayları da Beşiktaş'ta büyük bir sevinç yaşıyor. Sevgili seyirciler, transfer döneminin gerçekten adından çok söz ettiren takımıydı Beşiktaş. İşte sakatlığı dolayısıyla oynayamayan Ernst. Bobo bugün belki çok etkili değildi ama Beşiktaş'ın hücum gücünde çok önemli bir isim. Sezonu kapatmıştı Ferrari.
Beşiktaşlı futbolcular kupayı kazanmanın mutluluğunu böyle yaşıyor, izliyorsunuz. Tayfur Havutçu, Schuster'den sonra Beşiktaş yönetimi onun yanında oldu, onunla devam etti. Beşiktaşlı futbolcular şu anda evet taraftarı bir bakıma yönetiyor. Büyük bir sessizlik. Evet. Beşiktaş tezahüratı eşliğinde bir taraftan da madalyalar veriliyor. Guti'yi görüyorum. Aurelio, evet, kupa şu anda Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül tarafından Beşiktaşlı futbolculara iletiliyor. 2010-2011 sezonunun en büyüğü Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda. Evet, müthiş görüntülerdi gerçekten de. Konfetiler altında bu müthiş görüntüler Beşiktaş camiasını futbolcusundan teknik adamına, taraftarına, masörüne kadar tebrik ediyoruz. Kutluyoruz. Gerçekten zor bir dönemi bu görüntülerle, bu müthiş mutluluk görüntüleriyle geride bırakıyor Beşiktaş. Değerli seyirciler, bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yayınımız devam edecek TRT HD ekranlarında ve TRT Spor kanalımızda da ortak yayında biraz sonra finalin ardından özel bölümünde Erdoğan Arıkan konuklarıyla birlikte sizlerle birlikte olacak.
İşte futbolcuların büyük sevinci. Quaresma büyük payı var gerçekten. Bir dünya starı Beşiktaş'ta bu büyük başarıda payı olan isimlerin başında geliyor. Ve işte basın mensuplarına Beşiktaşlı futbolcular bu sevinç görüntülerini veriyorlar. Tekrar Büyükşehir Belediyespor'u da kutluyoruz değerli seyirciler. Büyük mücadelelerinden dolayı ve Kupa Quaresma Simao bir tur başlayacak şimdi. Saha içinde kupayı kazanmanın büyük sevinci, onuru ve gururuyla üzerlerinde büyük baskı vardı gerçekten de. Zaman zaman çok eleştirildiler. Çok fazla olumsuz görüşler ifade edildi, yazılar yazıldı ama Beşiktaş pes etmedi. Bu büyük mutluluğu yaşadılar. Ekrem ve Sivok bugünün bence çok kritik noktada müdahaleleriyle ön planda olan isimleriydi sevgili seyirciler.